Halim mücver ister misin?
Yok Feride. Sıkıntıdan biraz tıkandım.
Vallahi ben de sinirlenince, üzülünce tam tersi oluyor. Misal koy önüme bir tane dana yeminle yerim.
Allah Allah. Kardeşi yeni ölümden döndü. Bu hala dana verin yiyeceğim diyor ya.
Ne yapayım abla ya?
Ama Feride sen yaptın zaten yapacağını. Bir de ambulansa Samim'i koymuş sanki çok şey biliyor gibi.
Ay abla şimdi...
Sen sus. Sana da sonra hesaplaşacağız. Aç ağzını. Ağzını yamultma. Ha. Aman yine Allah'ıma bin şükür yani. Allah bana kardeşimi bağışladı ya. Artık kahretmem ben bir şey.
Abla ya senin de ne dediğin belli değil ha.
Niye? Al sana. Samim'in çömezi Ali. Allah razı olsun Ali'den.
He. Turist hali. Cibiliyetsiz. Ya Seyhan ablaların yanında üstüne gelmeyeyim diyorum ama. Ya ben kafayı yiyeceğim ya. Allah'ın kitabını, peygamberini seversen söyle. O cibiliyetsizin senin otelinde işi ne?
Bilmiyorum Halim.
Tövbe, tövbe.